Tavırlardayız. Hı? Ona mı bakıyorsun? <laughs> Şu ne lan? Yara sandım lan, korktum lan. Atla. Zeus bırak onu sen. Geç yerine hadi. Geç hadi geç. Salağa bağlamışsın. Hadi geç yerine. Zeus. Küs müyüz? Ne yapayım oğlum? Çıktı geldi yani şimdi. Kovuyum mu ne yapayım? He? Hepinizin bir kaderi vardı burada. Ne yapalım yani? Kafana takma. Bugünler de geçer. Tamam, biraz yüzsüzlük var ama. <laughs> Biraz yüzsüzlük var ama idare edeceksin. He? Panda. <laughs> Aşkım. <laughs> Oğlum var ya, adam geldi felek. Gel, gel kucağıma. Gel alayım seni aşkım. Adam geldi feleğini şaşırdı var ya.